SGK primini, kirasını, stopajını ödemekte zorlandığı için hayatını idame ettirmek adına devlet destekli Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi kanalıyla Halkbank'tan çekilen esnaf kredilerine gelen faiz güncellemesi, zaten zor durumda olan esnaf ve sanatkarlarımızın belini bükmüş olup neredeyse nefes alamaz duruma getirmiştir. Esnaf ve zanaatkar temsilcileri olarak önerimiz şudur. Faiz güncellemesi geriye dönük işletilmemeli. Ancak bundan sonraki çekilecek olan esnaf kredileri Merkez Bankası'nın faiz artışına göre güncellenmelidir. Dolayısıyla bundan sonraki kredi çekecek olan esnaflarımız hangi oranda faiz ödeyeceğini bildiği için önemli önlemini bu orana göre alacaktır ve biraz olsun önünü görmüş olacaktır. Şunu hepimiz bilmekteyiz ki piyasaların bu duruma gelmesinde, faizlerin artmasında esnaf ve zanaatkarımızın zerre kadar hatası ve günahı yoktur. Şunu sizlerle rahatlıkla paylaşabilirim. Bizden fiyat tarifesi alan esnaf ve sanatkarlarımıza fiyat verirken halkımızı da düşünerek fiyatlandırmaya çalışıyoruz. Sizlere şunu sormak istiyorum. Bizlerin dışındaki zincir marketler olsun veya büyük mağazalar olsun, fiyatları neye göre ve kimler tarafından belirliyorlar? Bu sorunun cevabını sizlere ve kamuoyuna bırakmaktayım. Bunu biraz açacak olursak arkadaşlar, marketlere gidildiğinde bir gün önceki fiyat iki gün sonraki fiyatla aynı fiyat değil. Ama bizler karınca olarak altlarda ezilmiş bulunmaktayız. Biz de bunu kabul etmiyoruz. Bizlere yazık oluyor diye düşünüyoruz. Çünkü ülkenin bu duruma gelmesinde kesinlikle esnaf ve zanaatkarın bir katkısı yoktur olumsuz yönde. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli basın mensupları, esnaflar arasında dolaşan bilgi kirliliği de ortadan kaldırmak istiyorum. Üyelerimizden bazıları gerek oda başkanlarını gerekse beni arayarak bu işin sorumlusunun kardeş kuruluşumuz olan Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifleri olduğunu sanıyorlar. Bu kesinlikle doğru değildir. Esnaf Kefalet ve Kredi Kooperatifleri bildiğiniz gibi üyeleriyle, yani bizim üyelerimizle Halk Bankası arasında bir köprü vazifesi görmekte. Bu kuruluşumuzun ne faizleri yükseltmekle bir yetkisi var ne de bir düşürmekle yetkileri var. Halk Bankası bağlı bulunduğu bakanlık veya genel müdürlük neyse onlar tarafından belirlenen faiz oranları TESKOM'a, Ankara'daki temsilcilerine bildiriliyor. Ankara'daki TESKOM'da alttaki kooperatiflere oranlarını talimatla geçiyor. Dolayısıyla bu oranlar esnafa aktarılıyor. Yani burada zerre kadar esnaf ve kefalet kredi kooperatifinin bu fiyat artışlarında, yani faiz artırımında bir olumsuz katkıları yoktur diye bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü üyelerimiz sanıyor ki parayı oradan alıyorlar ya, işlemi orada yaptırıyorlar. Sanki krediyi orası veriyormuş veya işte faiz artırımını onlar yapıyormuş gibi algılıyorlar. Bu kesinlikle doğru değildir. Bu bankanın kendisinin tamamen kendi tasarrufudur diye sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizler esnaf ve sanatkarların temsilcileri olarak geriye doğru işletilen faiz güncellemesinden vazgeçilip esnafımızın krediyi çektiği andaki faiz oranlarının dönülmesini yetkililerden arz ve talep ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bunu birazcık açacak olursak şöyle ki bundan 2 yıl önce, 3 yıl önce, hatta 4 yıl önce belli oranlarda, yani 7,5'lar, 8,5, 9 bu devam ediyor, işte 19'a 20'ye kadar devam ediyor yükselişi. Bu arkadaşlarımız kredilerini çektikleri vakit neden çektiler? İhtiyaçları var. Ne ihtiyaçları var? Mal alacaklar, onu çevirecekler, ticaretini yapacaklar. Oradan kazandıklarıyla bu kredileri geri ödemek durumunda kalıyorlar. Planlarını buna göre yapıyorlar. Yani bundan 2 yıl önce adam malını almış, harcamasını yapmış, ödeme planını da ödemeye başlamış ama şu anda önüne faizi 2 katı olarak siz sunuyorsunuz. Bunu bizim esnafımızın ödemesi çok zor. Öderse bile yerlerde sürünür diye düşünüyorum. Ben yetkililerin bu konuda duyarlı olacağı da kanaatindeyim.